Peki ben şunu sormak istiyorum. Dair konuşuyoruz şu anda. Ee, gençlere tavsiyelerinizi veriyorsunuz. Ee, bir de ebeveynler var, aileler var aslında. Ee, ne demek istersiniz ailelere?
Bir, öncelikle kendi büyüklerinin kendilerine yaptığı yanlışları çocuklarına miras olarak aktarmamalılar. Şöyle bunu genel çerçevede ele alabilirsek mesela bir, bir grup ebeveyn gözlemliyorum.
Çok önemli noktalardan biri.
Ben tabii bunu araştırmacı olarak değil de klinisyen olarak görüyorum. Bir grup var böyle aşırı hoşgörülü. Böyle çocuğuna aşırı korumacı. Böyle çocuğun ne dese yani lep demeden leblebiyi anlayacak. Yani böyle ona hizmetkar olmuş ebeveynler var. Mesela böyle onun iyi olacağını zannediyor. Çocuğu için iyi olacağını zannediyor. Biz yemedik o yesin, biz giymedik o giysin. Hani böyle bizim çektiğimiz şeylerin hiçbirini o çekmesin filan gibi bir çok son derece bir iyi niyetle öyle bir yapmışlar ki çocuk artık çocuğun kölesi olmuşlar. Eskiden biz bilirdik yani ataerkil aile, aile vardır toplumda. Bir anaerkil aile vardır. Şimdi bir de çocuk erkil aileler türedi yani. Çocuk aileyi yönetiyor. Çok zalim bir kral gibi yani. Anne baba perişan olmuş. Hala daha yetemiyor. Ne getirsin? Zaten yetmez.
Hı hı.
Hiçbir anne baba çocuğun isteklerini tamamen karşılayamaz. Çünkü mantıklı değil. Karşılaması gerekmiyor. Hatta bazıları karşılamaması gerekiyor. İşte bu da hani böyle öyle yapmayalım, böyle yapmayalım derken hani tamamen çok bir ucube bir e, aile sistemi ortaya çıktı şimdi. Hani ataerkil olmayalım, aşırı ataerkillik kötü falan. E, anaerkil olmayalım, o da biraz sıkıntıları var. O zaman çocuk erkil mi olalım yani? Veya işte kitaplar okuyarak aman orada öyle diyor, o, o hatayı yapmayalım. Burada böyle diyor, bu hatayı yapmayalım derken çok değişik nesiller ortaya türüyor. Demokratik tutum dediğimiz e, ataerkil de olmayan, anaerkil de olmayan tutum dediğimiz e, tutum en çok önerdiğimiz tutum. Onunla ilgili, çocukla ilgili kararları verirken çok yukarıdan değil de yaşına uygun sorumluluk almayı öğreterek, yaşına uygun danışmayı öğreterek, yaşına uygun bir çeşit istişareyle hakkında kararlar verirken onun da fikrinin alınması, görüşünün alınması, en azından biz bilgilendirilmesi, artıların eksilerin anlatılması gibi değişik safhalarda değişik yani tutumlarla çocuk yetiştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eski usul çocuk yetiştirme bitti.